İnşası ve donanımı tamamlanan Kerkük'ün Musalla semtindeki Yüksek Sağlık Enstitüsü'nün yeni binasının açılışı yapıldı. Daha önce Kerkük Yüksek Sağlık Enstitüsü'nde bulunmayan hematoloji hemşireliği, diyaliz ve yoğun bakım bölümü bugünden itibaren öğrencilere kapılarını açtı. Açılış Kerkük Valisi Rakan Sayet El Cuburi ve Kerkük Sağlık Dairesi Vekaleten Müdürü Doktor Ziya Cuburi tarafından gerçekleştirildi. Kerkük Valisi Rakan Sayet El Cuburi yaptığı konuşmasında şunlara değindi.
المحافظة قامت بإضافة بناء إلى معهد الصحة في كركوك.
Kerkük Valiliği, Kerkük'te yeni enstitü binasının açılışını yaptı. Sağlık Bakanlığı'ndan çıkan izinden sonra binanın inşasına başladık. Bu enstitüye daha çok öğrenci almak için yeni bina inşasına başlanmıştı. Kerkük'ün eski semtlerinden birinde olduğu için yeri büyük değil. Ancak farklı bölgede yeni enstitü yapmayı düşünüyoruz.
Kerkük Sağlık Dairesi Vekaleten Müdürü Doktor Ziya Cuburi ise Kerkük Enstitüsü'nde bulunmayan üç bölümün açılışından söz etti.
تم افتتاح معهد الصحة العالي وهو من مشاريع محافظة كركوك.
Kerkük Valiliği, Kerkük Sağlık Dairesi ile birlikte yeni enstitü binasının açılışını gerçekleştirdi. Tabii bu, Kerkük Valiliği projelerinden biriydi. Açılışı yapılan bina, Kerkük'te bulunmayan hematoloji, hemşireliği, diyaliz ve yoğun bakım bölümleri içeriyor. Önemli bölümlere de aynı zamanda ihtiyaç var. Biz Kerkük Valiliğine ve Sağlık Bakanlığı'na teşekkür ederiz.